Arkadaşlar merhaba. Bugün dünya nüfusunun sekiz milyar olduğunu sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi artmaya devam ediyor. Bu yıl doğanların sayısı yüz on altı milyon, yaklaşık olarak yüz on yedi milyon diyebiliriz. Bugün doğanların sayısı yüz seksen iki bin, bu da yüz seksen üç bine doğru devam ediyor. Bu yılki ölüm sayısı elli sekiz milyon beş yüz kırk yedi bin sekiz yüz altmış dokuz. Öyle öyle artmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi dünya nüfusumuz sekiz milyar oldu. Küsuratlarıyla beraber artmaya devam ediyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.